Binevigazete YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yine ekonomi konuşacağız. Şirin Sarı ile konuşacağız ekonomiyi. Kendisi para piyasaları ve altın uzmanı. Altın yatırımları, altın uzmanı deyince bir garip duruyor ama altın yatırımları uzmanı diyeyim peki. İlk önce şeyden, hazır altın demişken, ben dün hiç takip etmemiştim. Çok yoğundu. 11 gibi eve girdim. Bloomberg'i açtım. Altta bir gördüm 2102 gram altın.
Evet.
Ne oldu?
Evet, altında dün akşam 2000 ons altında 2088 seviyelerine kadar yükseliş oldu. Gram altında da uluslararası piyasalarda 2100 TL'nin üzerine çıktık. Tabii fiziki piyasada 2200'e yaklaştı artık gram altın.
Hı hı.
Çünkü arada 100 TL'lik fark var. İki tane gelişme var. Bir tanesi Amerika'dan gelen veriler etkili oldu. Amerika'dan PCE rakamlarını aldık. Nitekim yıllık bazda PCE rakamlarında düşüş olmuş olması. Çünkü PCE Amerika'nın özellikle takip ettiği enflasyon göstergelerinden bir tanesi. Aylık bazda bir artış var. Çünkü yılbaşı harcamaları dolayısıyla oradaki hem harcama miktarının yüksek olması hem de fiyatların yüksek olması Ocak ayında ABD'de enflasyon rakamlarını yükseltmiş ama yıllık bazda Fed'in beklediği beklentisi doğrultusunda aslında faizin enflasyon tarafında düşüşler vardı. Bu da artık Mayıs, Haziran gibi Fed'in faiz indirimlerine gidebileceği beklentisiyle dolar endeksini baskıladı.
Hı hı.
Tahvil tarafındaki çıkış bir kere ons altını desteklemişti. Bir de biliyorsunuz Rusya'dan gelen açıklama vardı. Eğer NATO Ukrayna'ya asker gönderirse nükleer füze kullanacağına dair sert bir uyarıda bulundu Putin. Ve daha sonra altında hızlı bir yükseliş gördük ons tarafında.
Peki geçen verilere baktığımızda gerek Amerika'dan gelen gerek AMB'nin ya Avrupa Merkez Bankası'nın yaptığı açıklama, İngiliz Merkez Bankası'nın yaptığı açıklama faiz indirimlerinin en iyi ihtimalle bu yılın ikinci yarısından itibaren, hani öyle hiç beklemeyin birinci çeyrek bittiğinde faiz indirimleri başlayacak falan diyen bir tutum vardı.
Evet.
Zaten çekirdek enflasyonuna baktığında da, enflasyona baktığında da, diğer pek çok veriye baktığında da özellikle Amerika için bu faiz indirimlerinin ötelenmesi gerektiğini görüyorduk. AMB de buna destek vermişti.
Doğru. Amerika'da zaten Mart'ta beklenirken İngiltere'de ve Avrupa'da Nisan ve sonrasında faiz indirimi bekleniyordu.
Hı hı.
Amerika aslında ekonomik olarak veriler açısından en önemli, en Önde diyebiliriz faiz indirimleri konusunda. Hem enflasyon konusunda Fed'in istediği gibi bir ilerleme var. Büyüme rakamlarında 4.9'dan nitekim 3.3'lere indi geçtiğimiz hafta. Ama o tarafta da pozitif gelişmeler var. Bir de imalat sektörüne dair, hizmet sektörüne dair veriler alıyoruz.
Hı hı.
50'nin üzerinde veriler. O yüzden Amerika Fed biraz daha faiz indirimine yakın. Ama faiz artırımı konusunda biliyorsunuz geç kalınmış bir tablo vardı.
Evet.
Zaten Yellen da orada aslında geç kalındığını ifade etmişti. Büyük ihtimal merkez bankaları bu konuda faiz indirimi konusunda daha aceleci davranmak istemiyor. Büyük ihtimal ya ilk yarının sonuna doğru, yani Mayıs-Haziran gibi ya da ikinci yarının başı Temmuz, Ağustos gibi faiz indirimleri görebiliriz. Ama şu an daha çok Mayıs'tansa artık Haziran'da faiz indirimi fiyatlanmaya başladı diyebiliriz Amerika için. Amerika'dan sonra belki Avrupa ve İngiltere'de faiz indirimlerini görebiliriz.
Sence şeyi anladılar mı? Yani bir yapışkan enflasyon var ortada ve bu çözümlenebilmiş değil.
Evet.
Yani her zaman bir sürpriz yapıyor. Yani şu bir yılı takip ettiğimizde hep birkaç, yani 3 ayda bir bir sürprizi oluyor, bir şey oluyor, çekirdek beklenmedik yüksek çıkıyor.
Evet.
Böyle bir sorun var. Yani bu çözümlenememişken bu kadar farklı sesler çıkarken, yani ne bileyim Philadelphia Fed diyor ki yok kardeşim, uydurarak söyledim bunu işte, ya da işte söyle başka bir Dallas Fed diyor ki ne faiz indirim ya, belki arttırmamız bile gerekir diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir ortam var. Yani tek tek Fed'ler ortak bir fikre bile varabilmiş değil. Avrupa tarafına baktığında ülkeler arasındaki ciddi farkı görüyorsun. Yani görece Fransa, tabii yani görece Fransa bu savaştan o kadar etkilenmedi ama Almanya berbat gidiyor.
Enflasyonist farklılıklar var. Doğru. İhracat rakamlarında ciddi düşüş var.
Yani hani üretim üssü, Avrupa'nın üretim üssü olması artık sallantıya girmiş durumda.
Büyüme rakamlarında. Doğru.
Böyle bir durum var ortada. Yani bu kadar net şeyi söylemek biraz piyasanın isteği değil mi? Yani öyle olsun istediği için faiz indirimleri ne zaman başlayacak, işte çeyrekte başlasın, yarısında başlasın, o öyle bir hikaye yazılıyor sanki gibime geliyor.
Aslında faiz indiriminin gerekli olduğu nokta, evet, enflasyonda daha ciddi bir düşüş. %2'lik enflasyon hedefi var.
Hedef o.
%3'te enflasyon var. Arada bir fark yokmuş gibi görünüyor ama %10'dan %3'e indirmekle %3'ten %2'ye indirmek enflasyonu daha zordur mutlaka. O yüzden %3'le %3 civarında devam eden enflasyon için hala kabul edilmiş bir yapışkan durum yok ama yapışkan enflasyona doğru gidiyoruz bu noktada.
Tabii.
Bir de dünya da rahat değil. İşte Orta Doğu'daki gelişmeleri takip ediyoruz. Sadece Amerika'da seçim yaklaştıkça her bölgede iç savaşlar başladı.
Onların ateşlendiğini biliyoruz. Yani her ülke kendi içindeki dertlerle uğraşırken bir de global sorunlarla da uğraşıyor. Ve petrol her an yükseliş eğilimi yeniden enflasyonu tetikleyebilir.
Hı hı.
O yüzden değerli metaller ve gıda tarafındaki yükseliş de kakaoda son bir yılda %300'e yakın değerlenme oldu.
Değerli metallerde bu olabilir. Kahvede daha şok edici bir şey vardı.
Kahvede de aynı şekilde. Sanayi metalleri nitekim zaten büyümeye dair endişeler olduğu için, o çarklar şu an yavaş döndüğü için sanayi metallerde değerlenmeyi gıdadaki kadar hızlı hissetmiyoruz ama yine de enflasyonist baskı aslında her anlamda devam ediyor.
Evet.
Hem de iç karışıklık da bu süreci destekliyor. O yüzden enflasyona karşı tedirginlik aslında belki de sözlü yönlendirmelerle ayların geçmesini sağlıyor diyebiliriz. Yani Merkez Bankası zaten Fed sözlü yönlendirmeyi çok iyi kullandı bu zamana kadar.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de piyasayı o şekilde yönlendiriyor.
Şimdi millet enflasyona bu kadar takmışken dünyada biz felaket bir enflasyon yaşarken çok şeyiz. İyimser gidiyoruz gibime geliyor.
Evet.
<coughs> Beklentiler %36 beklentiler hani %38'e bile revize edemediler değil mi?
Doğru, orada <coughs> aslında Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Mehmet Şimşek ekonominin başındaki yönetim daha doğrusu güncelleme konusunda birazcık ağır bir yük almış durumdalar. Güncelleme yapmak istemiyorlar. Hatta Merkez Bankası'nın en son konuşmasında da başkan ve başkan yardımcılarından da aynı tonda bir sesleniş aldık. Yani bu bizim görevimiz. Enflasyonu düşüreceğiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? O %36 hedefini tutturacağız ve hedef tarafında da bir güncelleme yapılamayacak. Çünkü güncelleme yapmak demek aslında sonucun farklı olacağını ya da enflasyonun yükseleceğini kabul etmek demek. Bunu da kabul etmek istemiyor Merkez Bankası. Sonuçta bir emek veriliyor. Ve bence en zor kilit isimlerden bir tanesi ya da en zorlanan kişilerden bir tanesi Mehmet Şimşek. Piyasa biliyorsunuz enflasyon düşmeyecek. Seçim sonrasında vergiler artacak, kur patlayacağı fiyatlıyor. Ama ekonomi yönetimi tam tersi, TL değer kazanacak ve mevduat faizleri de yükselecek.
Hı.
Gerekirse enflasyon karşısında da faizi arttırırız söylüyor. O yüzden hangi taraf haklı çıkacak aslında seçimlerden sonra daha iyi göreceğiz.
Nasıl? Şimdi Merkez Bankası Başkan Yardımcılarından linkler kopuk diyen kimdi?
Cevdet Bey.
Cevdet, soyadını unuttum ben de.
Hı hı. Evet.
Yani şey değil. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet değil bu.
Hı hı. Evet.
Bu ad. O çok net bir şey söyledi ve bence düne yönelik söylemedi onu. Bugüne yönelik de söyledi o link kopuşlarını.
Doğru.
Link kopuşlarından bahsettiğimiz şeyler politika faizle enflasyon arasında, mevduat faizleriyle reel pozitif reel faiz arasında vesaire vesaire denen aslında çok korkutucu bir konuşma o.
Evet.
Ve bence çok doğru bir konuşma o.
Doğru.
Şimdi böyle bir durum varken Yani bu hayal aleminde bunları söylemek, yani enflasyonda düzeltme yapmayacağız, zaten hedefimiz şu, bu zaten kur da baskılanmıyor, kur da artmayacak falan filan derken böyle bir hikaye yazılıyor bir yanda.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ekonomi yönetimi yazıyor. Piyasanın algısı tam tersi. Nisan sonrası cehennem algısı çok daha hakim görünüyor.
Doğru.
Cehennemden kastımız şu, benim algıladığım şu. Belki şey gibi olmaz, genel Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrası kadar hızlı bir, yani zembereğinden boşalmış bir kur artışı olmaz ama bir artış olacağı görülüyor.
Beklenti dahilinde.
Beklenti. İki, enflasyonda bir düşüş olmayacağı beklentisi çok hakim çünkü piyasaya bakıyorsun, yani sadece belli temel gıdalara ve temel ihtiyaçlara baktığındaki bu hissedilebilir enflasyon uydurmamız var ya, TÜİK'in uydurduğu, yani kendisinin gerçek olmadığından dolayı böyle bir hissediliyor ama öyle değil falan dediği enflasyon.
Evet. Hı hı.
Çarşı pazara baktığında gerçekten belki de şu son 3 yılda en ciddi biçimde emekliyi, dar gelirliği, orta gelirli ve hatta orta üst gelirliği vuran bir enflasyonla karşı karşıyayız ve ben bunun şeyini göremiyorum. Düşme emaresi görmüyorum.
Hı hı.
Piyasa, yani pazar görmüyor çünkü. Şimdi böyle bir durum varken nasıl olacak da olacak? Yani buradan çıkan sonuç, eğer piyasa haklıysa büyük olsa durgunluk içinde enflasyon dediğimiz şeye, umarım öyle olmaz, stagflasyon, basit bir, çok sert olmayan bir stagflasyona doğru gidiş söz konusu olma ihtimali var gibi duruyor buradan bakınca.
Evet. Aslında şimdi yavaş yavaş yaz aylarına yaklaştıkça, bahar aylarına yaklaştıkça mevsimsel olarak zaten enerji ihtiyacı azalmış olacak bu noktada.
Ha, mevsimsel etki diyeceksin.
Onun belki pozitifliği olabilir. Daha sonra turizm sektörünün Mart ayı itibariyle, bu ay itibariyle hareketlenmesi söz konusu olabilir.
Hı,
Oradan girdiler yavaş yavaş pozitif olmaya başlayacak. Seçim sonrasını bekleyen aynı Türk yatırımcılar gibi yabancı yatırımcılar da var. En azından beklenti o yönde. Çok ciddi temaslar yapılıyor. Yabancı yatırımcının girişi söz konusu olabilir. Tabii bunlar hep normal şartlar altında gerçekleşebilecek olan etkiler. Bu adımlar gerçekleştikten sonra enflasyonda düşüş eğilimi görebiliriz ama %65'ten %36'ya gelebilecek bir tablo, hatta Mayıs'ta biliyorsunuz %75'ten %36'ya gelebilecek bir tablo inandırıcı gelmiyor.
hı,
Zaten sorunlar da bu noktada başlıyor. Yani ekonomi yönetiminin kendini inandıramadığı noktada aslında piyasa ayrışıyor. Tabii ki kuru istediği kadar tutabilir Merkez Bankası. Bir yıl, 1,5 yıl, 2 yıl. Kuru tuttukça evet kur yükselmiyor. Enflasyonda bir düşüş eğilimi var. Aradaki makas sonuçta enflasyonla faiz makası zaman içerisinde azalacak.
hı,
Belki negatif faiz pozitif faize dönecek. Yani reel getiriler pozitife dönmüş olacak.
Ama bu sefer büyümeye dair problemler aslında ortaya çıkacak. Çünkü kur arttıkça büyümeye alışık olan bir ihracat sektörümüz var. İhracat, Mehmet Şimşek aslında orada yeni pazarların aranması konusunda uyarılarda bulunmuştu 2-3 ay önce. Ama yani bu alışkanlık değişecek mi? O da bir geçiş dönemi. O da yeni bir dönemi işaret ediyor. Büyüme rakamlarını aldık. Çeyreklik bazda %4'lük büyüme var.
Hı hı.
Yıllık bazda da %4,5'luk bir büyüme var. Hizmet sektöründe %3'ün üzerinde büyüme var. Sanayi tarafında %1,9'luk bir büyüme var. Belki de kendi kendimize yetebileceğimiz alan olan tarımda ise aslında büyüme çok çok daha az kaldı. 0,5'lik bir büyüme var yanlış hatırlamıyorsam. 0,9'luk bir büyüme var. %1 bile değil. Yani o tarafların da işte geliştirilmesi gerekiyor. Bizim hem kendi kendimize yetebileceğimiz model hem de yurt dışından döviz girdisini arttırabileceğimiz tarafı güçlendirmemiz gerekiyor. İhracatçılara destek var. Ama açık açık söylenen şu ki kurdaki artışla destek değil de iş modeliyle, üretimle girdinin artması gerekiyor.
Hı. Ama o orta vadeli yapısal çözümlerle mümkün.
Hı hı.
Yani saydığımız her şey aslında şimdi hizmet sektörünün %3, sanayinin %1,9 ve tarımın 0,9 büyümesi bize Türkiye'nin temel ekonomik yapısal problemlerini de ortaya koyuyor.
Evet,
Tarımdaki artık bunalımın ötesine geçmiş kangren.
evet,
Çünkü üretim yapmak için üreticinin hiçbir saik kalmadı.
evet.
Neredeyse kar marjı olmadan üretim yapmak durumunda.
Hı hı.
Lojistik masraflar tüketicinin talebini düşürmek zorunda. Yani domatesi biz 45-50 ya da 60 liraya yiyorsak bunun sebebi aslında salt tarımsal girdilerle, tarımsal girdi enflasyonuyla ilgili değil.
Doğru. Evet.
Lojistikle ilgili, akaryakıtla ilgili daha açık söyleyelim.
Doğru. Zaten Merkez Bankası'nın o yeni önlemleri, işte faiz arttırması, işte orta vadede yapılan açıklamalar, planlamalar aslında o linkleri bağlamak için yapılan açıklamalar, alınan önlemler. O linklerden sonra aslında bizim yapısal reformlara ihtiyacımız var. Yani oradan onlar nasıl işleyecek, onların katkısı ekonomiye nasıl olacak, ne kadar vadede olacak, onlar çok çok daha önemli.
Evet. Bu aslında bu yapısal sorunlar dediğimiz AK Parti ile ya da CHP ile ya da onunla bununla ilgili değil. 1945'lerden başlayan bir kalkınma modelindeki hatalarla ilgili, son dönemlerde de özelleştirmelerle ilgili ve hiçbir plan olmamasıyla ilgili. Şimdi işte tarımsal planlama diyorlar.
Evet.
Hayvancılıkla ilgili ben bakıyorum yani biz et falan rüyamızda görebiliriz. Yani o kadar tehlikeli bir durumda Türkiye ve
Hı hı.
Şimdi tarımsal planlama deniyor. Üreticiye sen şunu ekeceğim, bunu ekemezsin diyecek. Fakat elinde envanter yok adamın ya.
Doğru.
Tarımsal envanterin olmadan sen bunu nasıl dersin kardeşim?
Tabii makine ve teçhizat yatırımı yapması gerekiyor. Aslında yine büyümede de en fazla yatırımlar o tarafa yapılmış.
Hı.
Ama tabii ki ciddi de destek gerekiyor. Kredi maliyetleri yüksek.
Bunlar çok zor olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Ya çok daldık belki şeye, şimdi Türkiye, hani biraz şeye dönelim. Ben bir yıldır, yani daha doğrusu 3 yıldır özellikle küçük yatırımcı için borsanın Türkiye'de bir şey tuzak, yani av olduklarını, küçük yatırımcının av, belli bir bölümü yatırımcının da insider trading yaparak keriz silkelemesine maruz kaldığını düşünüyorum ve tekrardan buna karşın tabii ki bu pozitif reel faiz olmaması sebebiyle borsaya bir yönlenme oldu.
Hı hı.
Yine 8 milyonu geçti, çoğu bunların küçük yatırımcı ve benim hissettiğim geçen haftadan beri, geçen hafta başından beri bir şey, nasıl diyeyim, peklik çeken bir kar realizasyonu eğilimi var gibi görünüyor.
Doğru.
Yani birileri satacak, çökecek, yani çökecek demeyeyim, düşecek. Küçük yatırımcı yine böyle far görmüş tavşan gibi kalırken tekrar büyük yatırımcılar başka bir modla tekrar yükseltecek. Böyle bir şey görüyor musun sen de?
Aslında bu bahsettiğinizi bir 7200'lere düşmüştü ya borsa.
Evet, yaptılar.
O zaman yaptılar. Yani 8500'lerden 7200'lere geldiği zaman ne yazık ki küçük yatırımcı malını kaybetti.
Bunu her yıl iki kere yapıyorlar zaten. Ha.
8,5 milyona gelmişti yatırımcı sayısı. 1 milyon hızlı bir şekilde gitti Aralık ayı içerisinde. Hem halka arzların orada negatif izlemiş olması hem de borsadaki düşüş küçük yatırımcıyı kaçırdı. Orada tabii mevduat faizlerinin artmış olmasının etkisi de var. İşte kriptolar hareketliydi. Oraya geçişlerin olduğunu söyleyebiliriz ama borsada zaten bu silkelenmeler oluyor. Bu da finansal okuryazarlığın çok düşük olmasından kaynaklanıyor. Çünkü biz borsaya da dövize de altına da hep bu vur kaç, işte alayım satayım, düşer mi?
Tabii.
Ha düşerse ne yaparım?
Bir haftada ne kazanırım? Ha.
Bir haftada ne kadar kazanırım? Ya da işte 2 aylık döviz ödemem var. Bu sürede içinde parayı nasıl değer kazandırabilirim mantığıyla baktığımız için ne yazık ki o giriş çıkışlar çok hızlı olabiliyor. O orta ve uzun vadeli yatırım yapmayı öğrendikçe aslında bu silkelemeler daha az zararlar verecektir. Ama illaki bu silkelenmelerden zarar gören küçük yatırımcı mutlaka olacaktır. Çünkü bu dünya düzeni, borsaların düzeni, tüm dünya borsalarında aynı durum yaşanıyor. Mutlaka bir son alıcı vardır ki ilk alıcı satabilsin malını.
Bu çark tabii ki de dönecek. Borsa işte kendi içimizde çeviriyoruz. Yabancı oranları derinlik yok.
Ha, derinlik yok.
%36'larda tarihinde de %65 seviyelerini görmüştü yabancı yatırımcı oranı ya da 2021'lerde %65'teydi. Şimdi %36'lara, %28'lere kadar düştü bir yıl önce.
%28'e düştü.
Yine de yabancı oranın düşük olması bu yerlinin kendi içinde aslında malı alması, vermesi, çevirmesi anlamına geliyor.
Hı.
Endeks o yüzden 9400'lerde sıkıştı, geçemedi.
Ne olur sence?
9000'i tabii yakından takip ediyoruz ama Şubat ayında beklediğimiz bir satış hareketi vardı. Bu Mart ayında gerçekleşebilir. Yani önümüzdeki süreçte 9000'in altında 8800 seviyesini takip edeceğiz. Yine 11.000, 12.000 hareketlerini önümüzdeki süreçte bekleriz. Yani 2024'te yükselişler devam edecek ama düşüşler bir 400-500 puan daha devam edebilir Borsa İstanbul'da.
Şöyle diyelim, seçim sonrasında hemen 1, 2 Nisan'da borsa ne olur?
Hı hı. Seçim anına kadar olan, şimdi bizim borsamız ne kadar yükselse de FK'sı hala diğer ülke borsalarına göre düşük.
Yani eğilimi ne olur? Aşağı mı yukarı mı olur?
Yani ucuz kalıyoruz. Dolar bazlı ve TL bazlı baktığımızda. Dolar bazlı bir miktar düzeltmeler söz konusu. Ama yabancı yatırımcı diyoruz ya işte seçim öncesi, seçim sonrası. Seçim öncesinde beklemeyi tercih eden yabancı yatırımcılar ve yerliler de borsaya seçim sonrasında yüklenebilirler. Aynı hareket geçen yılki seçimlerde de olmuştu. Mayıs sonrasında başlayan zaten hareket Ekim sonuna kadar devam etmişti. Orta Doğu'daki hareketliliğe kadar.
Peki şeye gelelim. Ben şöyle okuyorum da yabancı yatırım bankalarının açıklamalarına baktığımda ancak yıl sonunda geliriz kardeşim.
Evet.
İyice bir bakacağız, göreceğiz'i görüyorum ben. Ama bunu daha çok şey için söylüyorlar tabii. Devlet borçlanma kağıtları için söylüyorlar.
Evet, DİBS'lerde ve mevduat tahvil tarafında düşüşler var.
Ha. Yani de o da tahvil.
Bir miktar çıkışlar var geçtiğimiz hafta itibariyle.
Çok hızlı al sat yapmıyorlar mı?
Şu anki gelen yabancı yatırımcı zaten fırsatı kovalayan yatırımcı.
Hı.
Uzun vadeli yatırımlar için kredi notlarında yükselişler gelmesi gerekiyor. Neredeyse Moody's'te 5 kademe altındayız yatırım yapılabilir seviyenin altında. Yatırım yapılabilir seviyeye. Yatırım yapılabilir seviyeye gelebildiğimiz zaman zaten asıl uzun vadeli yatırımcılar ülkeye gelmesi bekleniyor. O da yıl sonunu bulabilir. Çünkü kademeli olarak not arttırımları belirli yatırımcı sayısını getirecektir yabancı yatırımcıya. Ama yatırım yapılabilir seviyeden sonra asıl aslında beklenti içine girmek gerekiyor.
O öyle. Şimdi küçük yatırımcı açısından ne yapsa zorlu bir süreç.
Kim ne derse desin bana göre yani şu anki TL mevduat hesapları faizi şeyin çok altında.
Evet.
Yani pozitif reel faizden söz eden hani gözümün içine baka baka aptal diyor demektir bana diye düşünüyorum bir.
Hı hı.
KKM'den çıkışlar sürüyor çünkü çok tedbirler alınıyor ve çıkacak.
Evet.
Bu para nereye gidecek? Şu an benim gördüğüm döviz tevdiatta gidiyor daha çok.
Hı hı.
Yani öyle görünüyor.
Şöyle bir sıkıntı var.
Ha.
Aslında çıkan paradan bir miktar sistemde olmadığını görüyoruz. Yani sistemden çıkan parada da hızlanma var.
Hı.
Bu seçim öncesi yastık altına giden döviz ve altından da kaynaklanıyor olabilir. Geçtiğimiz yıl da aynı etkiyi, aynı psikolojiyi yaşamıştık. Ve seçim sonrasında da mevduata direkt giriş yapabilir bu para. Mevduat tarafında da ki yükselişler olmalı ki zaten TL'yi tercih edebilsin yatırımcılar. O yüzden küçük yatırımcı açısından tabii önerimiz orada sepet yapmak, biraz mevduat, herkesin kendi bütçesine göre belki borsa, altın, işte döviz belki bulundurabilirler ama mevduat bir süre gündemi meşgul edecek gibi görünüyor orada.
Hı. Son soru olsun bu şey için. Tüm bu sepeti yaptıklarında bile şimdi ben haftalık ya da işte aylık şeylere bakıyorum. Yatırım enstrümanları ne getir diye bakıyorum ve hemen hemen hepsinin ama hepsinin enflasyonun altında kaldığını görüyorum.
Hı hı. Şu an hepsi öyle.
Ha?
Doğru.
Yani ne yaparsan yap tasarruf yapmak sanki cezalandırılmak bu ülkede gibi bir durum oldu.
Borsa yılbaşından bu yana %21 değer kazandı. Endeks bazında, tabii hisse senetleri bazında farklı performanslar gördük.
Hı hı.
Altın, gram altın %7, %8 kazandırdı yılbaşından bu yana.
Birinci o getiride galiba.
Zaten sadece Ocak ayı enflasyonu 6.77, %7 seviyelerinde.
Evet, evet.
O yüzden şu an altın aslında enflasyonun gerisinde kalmış olan bir enstrüman. Borsa nitekim enflasyon üstü getiri sağladı. Mevduat belki aylık bazda yine enflasyon karşısında bir fırsat sağlayabiliyor. Onun dışında ne söylenebilir? Kripto, evet, Bitcoin %44 değer kazandı yılbaşından bu yana.
Tek kripto. Yani gerçek anlamda hani TÜİK'in verilerinin hayal olduğunu düşünüp ona işte bir yarısı kadar eklesem bile kripto sanki tek karlı yatırım enstrümanı gibi duruyor ama hemen uyaralım.
Hı hı.
Ya bilip bilmeden kriptoya falan girmeyin kardeşim.
Tabii 20 binin üzerinde coin var.
Ha.
Tabii ki Bitcoin ve diğerleri olarak bu noktada ayırmak gerekiyor. Bitcoin'in hareketi %44'lük bir hareket. 64 bin dolarları gördü. Belki devam edebilir.
Ethereum'daki hareket ne kadar?
Bitcoin ve Ethereum arasında aslında bir farklılık var. Bitcoin'in performansı Ethereum'a biraz üzerinde. Ethereum da aslında iyi bir performans gösterdi.
Evet, o da iyi
Ama şu an Bitcoin durduğu dönemlerde genelde Ethereum'la başlayan bir altcoin hareketi gerçekleşebiliyor. Altcoin'lerde daha fazla hareketlilik vardı bu hafta. Ethereum ve Bitcoin, Ethereum bölü Bitcoin fiyatına baktığımızda da o da bir trend kırılışı içerisinde. O yüzden Ethereum'un hareketinin Bitcoin'i geçmesini bekleyebiliriz artık bu Mart ayı itibariyle. Ve Bitcoin'in kripto piyasasındaki genel hareketlenmeye başladığımızda boğa piyasası yeni başladı diyebiliriz.
Sence de gerçekçi mi yıl sonu 100 bin Bitcoin'de?
Çok hızlı bir şekilde 85 bin dolarları görebiliriz. Yıl sonunda da 100 bin doları görebiliriz Bitcoin'de. Çünkü altında bir beklentimiz var. İşte 2500 dolarlar gibi. O yüzden altın, gümüş, Bitcoin ön plana çıkabilir yıl sonunda. Eğer nükleer silahı, oradaki jeopolitik gerginlikleri daha fazla konuşacaksak, Orta Doğu'daki gerginlikler hala devam ediyor.
Ha, onu soracaktım.
Hatta Husiler sadece gemilere değil, oradaki bütün internet altyapısı, petrol yataklarına dair de artık saldırı planları olmaya başladı.
Evet.
Bu ise daha büyük problemlere neden olabilir önümüzdeki süreçte.
Böyle bir süreç yaşarsak yani sınırlı bir nükleer ama şey taktik nükleer silahlar yani şey değil. Küçük ölçekli nükleerlerin kullanıldığı ya da işte hipersonik silahların kullanıldığı bir süreç yaşarsak Ukrayna'da veyahut yukarıda bu Kaliningrad bölgesinde Baltık'ta bir savaş Almanya'nın da dahil olacağı onu kaşıyor çünkü NATO.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herhalde yine Bitcoin ve altın mı en güvenilir liman olur?
Tabii ki yani nükleerin o yuvasından çıkması bile aslında denemelerin dışında tabii altın için zaten 2500 üstü yolculuk başlayabilir.
Altını 3000 yapar zaten. Belki.
Bitcoin'de de 100 bin ve üzerini konuşabiliriz.
Sonu da yok. Her ikisi için de böyle.
Yani kripto, özellikle Bitcoin ETF'i onaylandıktan sonra artık bir regülasyon tarafından onaylanan bir ürün haline gelmiş oldu. O yüzden Bitcoin ve diğerleri diyoruz ya. O yüzden Bitcoin'in önünde şu an hiçbir engel yok. Dünya da alıştı.
Hı
Yatırım fonları da Bitcoin'e yatırım yapabiliyor. Herkes, Türkiye'de de kripto konusunda regülasyonlar ciddi anlamda ilerleme kaydetti. Yani tüm dünya Bitcoin'i bir şekilde regüle edecek. Diğer coinler olur olmaz risklerine göre belki sınırlanabilirler ya da kriterlerine göre.
hı.
Ama Bitcoin artık hayatımızın bir parçası. Bitcoin, altın, güvenli liman olarak artık fiyatlanıyor.
Pek güvenli bir limanımız kalmış gibi görünmüyor şey olarak, küresel olarak ama yani savaşlar o bu.
Evet.
Kısaca durum bu ama bu kripto hikayesinde ne olur uzmana danışın. Öyle hani at yarışı oynar gibi altcoin'lerle oynamayın. Gerçekten çok canınız yanar diyelim, bitirelim.
Evet, kripto konusunda bir de çok fazla Twitter üzerinden önerilerle işlem yapılıyor.
Hı. Ha, evet.
Aslında olay tamamen Twitter üzerinden devam ediyor. O yüzden Gerçekten kendinizin inanmadığı, araştırmadığı hiçbir enstrümana yatırım yapmamak gerekiyor. Bu hisse senedi de olabilir, kripto da olabilir.
Evet.
O yüzden ben de o şekilde uyarmak istiyorum. Özellikle Twitter'da birçok fenomen tavsiyede bulunabiliyor ama sizin içinize sinen, sizin yatırım kriterlerinize uyan yatırım araçlarını tercih edin.
Evet. Görüşmek üzere.